Bugün sizinle birlikte gelen kutumuzu açacağız. Bunun içinde akıllı saat var. Evet, akıllı saat var, yanlış duymadınız. Bu hediye geldi bize. Şöyle diyeyim, bize nasıl desem. Babam Türk Telekom'dan 3 yıllık sanırım şey almış. Hat almış yani. 1000 GB mı 300 GB ne almış? Oradan hediye yollamışlar babama bunu. Şimdi bunu açacağız. Tabii ki emektarımızı, bütün telefon açma videolarımızda bunu kullandım. Yine bunu kullanacağız. Evet, isterseniz şöyle bir açalım. Bu nereden açılıyor? Ben 5 yıldır unuttum. He, buradan açılıyormuş arkadaşlar. Bakın şurada ama içinde minnacık şey var ama büyük büyük kutuya koymuşlar nedense. Neyse, şöyle bıçağımızı açıyoruz. Şöyle şu yandan. Oh. Ne yapıyoruz ya, bu ne? Arkadaşlar. Böyle yapılır mı ya bu kutu? Nasıl kalın bantlamışlar? Ya tabii ki. Şimdi vermeyeyim de kargonun ismini. Yani siz bilirsiniz. Siz hangi kargoyu sevdiğinizi en çok lütfen yorumlarda belirtin. Çünkü yorumlarınız ve like'larınız bize bir destek. Bu arada like ve abone olmayı, like atıp abone olmayı unutmayın. Evet, nereden açılıyor bunun devamı? Buradan. Şuradan açılıyor. Evet, yarısını açtık kutumuzun. Şimdi ne yapacağız? Buranın ucunu açtık. Tamam. Bıçağımızı kapatabiliriz. Hiç ben de görmediğim incecik bir kutu. Telefona benziyor arkadaşlar. Şuna bakın. Watch. Şurasına, ana menüsüne baktığımda arkadaşlar, Apple'ın şeyi var ya, 5000 liraya mı ne satıyorlar? Neydi onun adı? Apple Watch, aynen Apple Watch'lar da gibi. Kutumuzun içinde başka bir şey yok. Şöyle kenara koyabiliriz kutumuzu. Evet, kutumuz böyle telefon kutusu gibi ama içinde akıllı saatimiz var tabii ki de. Evet. 190 mahmış, çok az. Ama akıllı saat yani. Telefon olsa az da yani. Şimdi bu akıllı saat. Burada İngilizce yazıyor. Ben çok İngiliz... Ne? iOS 8.0. Ha, iOS kullanıyor. Android'lerde de 5.1'i destekliyormuş. Evet, açalım şimdi. Acaba Bantla açılıyor da ben aksiyon olsun diye bunu açıyorum. <laughs> Evet. Şöyle tabii ki de açtık ve bizi böyle karşılıyor. Kutumuzda yine bu tarafında bir şey yok. Şöyle kenara koyalım. Evet, böyle bizi karşılıyor. Şuradan şöyle aldım mı? Saatimiz burada. Böyle çok güzel şeyi var. Hissi var böyle çok güzel. Bak şöyle kola koyduğumda güzel. Sevdim dokusunu. Evet. Ekranımızda şöyle bir şey var. Şöyle göstereyim. Arkası da böyle. Bunun markası, bak markasını söylemedik. İnteya diye bir marka. Hiwatch. İnteya Hiwatch. Şöyle göstereyim. Şu ışıktan gözükmüyor. İnteya Hiwatch. Burada ters gözüküyor tabi. M ve T yazıyor kenarında da, onu anlamadım. Player varmış, şarkı sanırım. Çünkü bakın ışıktan gözüküyor. Şurada şarkı işareti var. Burada. Burada kalp ölçme şeyi varmış burada. Burada gece gündüz neyse bu var. Hava durumu varmış bir de şurada şöyle gördüğünüz gibi. Evet, güzel ve benziyor. Şimdi bunun aslında kutunun altına da bir bakalım. Şöyle açıyoruz ve şarj kablosu tabii ki de. Aa, şarj kablosuna bakın arkadaşlar. Şuna bakın. Çok değişik. Nereden şarj oluyormuş? Altında. Evet, bakın arkadaşlar burada böyle manyetik şeyi var. Bakın şurada iki tane nokta var ya, burada da şurada iki tane şey var, görüyorsun. Bakın Allah düştü. <laughs> Şuraya denk getirmeye çalışıyorum. İttiriyor. Ters taraftan takacağız. Evet, buradan böyle takıyorsunuz. Bu tarafa da prizinize takıyorsunuz. Bitti. Şarjını sevdim. Güzel. iPhone'un şeyine benzemiyor. Ama değişik şarj. Şöyle USB değil. Şöyle değil yani. Bu eski modeller de. Evet. Şimdi en zevkli tarafına aslında şuraya da bir bakalım. Böyle bir kitapçığımız var. Evet. İnteya Hiwatch akıllı saat kullanım kılavuzu. Oo, çok güzelmiş arkadaşlar. İç planlarına bakın. Şuradakini sevdim biraz. Ama en güzeli şuradaki. Şuradaki var ya, bu güzelmiş. Ne güzel. Güzel. Evet, diğer taraflara bakıyorum. Burada da garanti belgesi ve benzeri şeyler var. Şunu yukarı koyayım. Evet, yukarı koyduk. Şimdi buradan Bakın en güzel yerine şurada tutma yeri var. Şuradan alıyoruz şöyle. Oh. Çok güzel. <laughs> 5 saniyelik şey. Bunu da atmayacağım, güzel. Onu da kenara koyalım şöyle. Evet, akıllı saatimizin ekranı mis gibi güzel. Evet, şimdi şuraya basınca açılıyor sanırsam. Açıldı. Bakın açılışını da göstereyim. İnteya açıldı. Dokunmatik görüyorsunuz ki. Şöyle göstereyim. Şöyle. Aa, resim özelliği var. Nasıl? Nereden çekiyor? Ha, kamera var diyor. Telefondan çekiyorsun. Telefonun kamerasıyla. Şöyle bir özelliği biliyorsunuz bu iPhone'larda da var. Güzelmiş bu özelliği. Şimdi şuradan ana menüye şöyle kapandı. Heh. Şöyle ana menüyü göstereyim. Görüyorsunuz ki şurada şöyle biraz yakınlaştıralım. Hızlı kapanıyor. Şuradan akıllı saat seçeneği var. Ona bastık. Evet, akıllı. Aha, ekranı. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Bakın. Şöyle basılı tutuyorum. Ekran değiştirmeye geliyor. Şöyle şöyle değiştirebiliyoruz. Kaydıra kaydıra. Söylediğim gibi bunu sevmiştim. Ama bunu koymayacağım. Evet, burada hız diyor. Step. Uyku modu. Kalp ölçer. Yürüyüş. Bu ne? Saat eşleştirilmedi diyor. O durumu saat nasıl eşleştireceğiz? Neyse, ben bunlara bakacağım. Burası da arkadaşlar. Müzik çal diyor. Telefona <laughs> bağlanamıyor yine. Telefondan müzik çalabiliyorsunuz. Evet, bu kadar. Şöyle şey yapabiliyoruz. Evet, şimdi şuradan burayı bir saniye. Şuradan yana geçer misin bir saniye arkadaşlar? Aa, nasıl geçireceğiz bunu ya? Heh, geçti. Şöyle değiştireceğim ekranı. Ve Allah, yanlış yere bastım. Böyle kaydıra kaydıra kaydıra. Bakın görüyorsunuz ki bunu seçtim. Adımı da şeyde kalp şeyimizde gösteriyor. Şöyle bakayım kalp şeyi çalışıyor mu? Şöyle koluma taktım mesela.
Kalbi göstermiyor şu an. Herhalde bir süre kolumuza tutmamız lazım. Şöyle tutuyorum. Şu altta sensörü var, görüyorsunuz ki. Bir şey deneyeceğim. <laughs> Buranın kalbini ölçecek mi? Evet, saat değil, doğru mu yanlış mı bilmiyorum. Evet, tabi bu saatleri ayarlayacağız biz. Step diyor. Spor modu aşağı in. Günlük adımı buradan bakıyor biliyorsunuz. Allah, nereye gidiyorsun ya? Heh, şöyle aşağı indiriyorsunuz. Kaydırıyorsunuz. Şöyle kaydırdık. Buralarda böyle bilgiler var. Şimdi bir yan tarafta uyku modu var. Şöyle indiriyorsunuz. Bakalım. Haftalık uyku diyor. 08. Tabi ta tarihi <laughs> konuşamadım. Daha tarihi bilmiyor. Kalp ölç konuşamadım. Elimin kalbini ölçüyor. Tövbe tövbe. Neyse kola koy bakayım. Nabız ölç. Nereden ölçeceksin sen nabzı ya? Ölçmüyor arkadaşlar. Aşağı diyor. Aha 97. Ölçtü. Arkadaşlar görüyorsunuz ki 98. Oğlum benim niye kalbim böyle atıyor? Tövbe ya. Şuradan night diyor. Tamam. Yine antrenman. Antrenman şeyi var. Aç bakayım. Ben niye koluma koydum bunu ya? Şurayı nasıl ayarlayacağız? O bak kafama takıldı. Dur. Neyse. Burada böyle duruyor. Evet. Sanırım videomuzun burada sonuna geldik. Şöyle koyayım. <laughs> Tekrar koydum. Yapıştı. Arkadaşlar şöyle akıllı saatimiz. Şöyle açabiliyorsunuz. <laughs> Çok güzel açtı lan şöyle. Ama şey böyle ekranı tam ekran olsaydı güzel olurdu. Güzel. Ekranı yan tutuyorum. Şöyle. Şöyle tam ekran olsaydı güzel olurdu. Ama güzel özellikleri var. Açıkçası ben beğendim. Siz beğendiniz mi? Onu bilmem. Arkadaşlar bunda saati nasıl ayarlayacağım? Saat burada. Saat 1.38 diyor. Çok akıllısın kanka. 1.38'e zaten ben bu videoyu çekeceğim. Neyse arkadaşlar. Evet. Burada videomuzun sonuna geliyoruz. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri aşırı çok seviyorum. Canlarım benim. Hepinize bay bay.